Sokak Sihirbazı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Benim adım Emre. Bugün sizlere Möntar hakkında bilinmeyen şeylerden sunacağız. Şimdi siz Möntar'ı da bilmiyorsunuzdur. Möntar şu kafasında mantar olan tipsiz yaratık. Şimdi arkadaşlar bunların hakkındaki üç şeyi paylaşıyorum. Şöyle bir sürü mantar koyalım. Koyalım, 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 koyalım. Bir sürü koymamız gerek arkadaşlar. Yavru bulana kadar. Şöyle koy, koy, koy. Neyse arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Kim uğraşacak? Heh. İneklerden illaki yavru çıkar. Neyse arkadaşlar. Şimdi anlatıyorum. Bunlardan birincisi möntar ney? Kafasında o mantar olan tipsiz yaratık. <laughs> Şimdi ikinci bir şey paylaşıyoruz arkadaşlar. Bir tane mantarı buraya koyup elinize makas alıp keserseniz beş tane mantar bırakır ve ineğe dönüşür. Görüyorsunuz arkadaşlar. Et gibi. Ve ikinci, üç, üçüncü ve son şey bu arkadaşlar. Bir tane mantar koyup onu yaktıktan sonra heh, bakalım şimdi. Öyle hadi lan, öyle lan. Ve öldü. Bakıyoruz. Bir mantar öldürdüğünüzde içinden bir biftek ve bir deri çıkar. Oysa ki ineklerden ne çıkıyordu? Bakalım. İneklerden üç büftek, çık büftek çıkıyor. Yani inek daha karlıymış ama neyse. Bu mantar hakkında bilmeyen üç şeyi de öğrenmiş olduk arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.